Kimseyi darbeyle tehdit etmiyoruz. Kimseyi kaba kuvvetle tehdit etmiyoruz. Ama birisi darbeye kalkarsa, sandığı almaya kalkarsa, bu takım yollarla bu milletin elinden seçimi almaya kalkarsa, bu millet kendi elleriyle sandığı geri getirir. Ondan hiç kimse fazladan kabadayılığa girişmesin. Sandık gelecek, hepiniz gideceksiniz. iki Kasım'da yüreği yeteni seçime bekliyorum. Birinci partiyim diyeni seçime bekliyorum. Kendine güveneni seçime bekliyorum. Kasımpaşa delikanlısıysan seçime bekliyorum. Bizim yiğidim aslanım Silivri'de yatıyor. Afişini yasaklat, fotoğrafını yasaklat, pankartını yasaklat, sesini yasaklat. Bir vesikalığını koyacağım oraya, yine yenecek seni. Hadi senin bütün devletin imkanlarına karşı Ekrem Başkan'ın bir vesikalığı var mı cesaretin? Çık karşımıza, görelim bakalım. El mi yaman, bey mi yaman? Bu millet kimi seçiyor? Devletin ordusuna, devletin hakimine, savcısına, mitine bilmem neyine güvenip kumpasla bilmem neyle, planla programla bu işin başında kalamazsınız. Bu ülke bu sandığı nasıl getirdiyse öyle korur kardeşim. Şu kadarını söyleyeyim. Bugün uçakta sorduruyorsun. Özgür Özel halkı sokağa davet ediyor. Ettiğim gün sokağa davet ediyorum dedim, geldiler. on gün yasak koydun, bir milyon kişi her gece toplandılar. Ben şimdi halkı eylem yapmak üzere önceden bildirdiğimiz, etrafında güvenlik önlemlerinin alındığı meydanlarda demokrasi eylemlerine davet ediyorum. Sokağa davet edeceğim günü ben bilirim. O gün sen ne hale düşeceğini kendin düşün. Ama bana bu milleti sokağa davet ettirme. Aklını başına topla. Şimdi yarından itibaren bundan sonraki süreci tartışmak üzere yarın akşamüstü parti meclisi. Pazartesi günü ben Bolu'da duruşmadayım. Erken saatlerde il başkanı. Ben geldikten sonra il başkanları toplantısı. Akşamüstü bütün milletvekilleriyle toplantı. Akabinde Merkez Yönetim Kurulu'yla alınan bütün kararların toplanması ve bundan sonraki sürecin değerlendirilmesi. Bugün dünden daha kararlıyız. Yarın da bugünden daha kararlı olacağız. Herkes hesabını, kitabını buna göre yapacak. Bir adım geri adam, adım atan namerttir. Bir kelime eksik konuşan namerttir. Bir santim dizçi alçalan, bir santim eğilen namerttir.
Biz bir kelime eksik konuşursak bu milleti susturacaksınız. Bir adım geri gidersek bu ülkeyi yüz yıl geri götüreceksiniz. Bir santim eğilirsek bu millete diz çöktüreceksiniz. Bu milletin karşısında millete saygı duyacaksınız, kendiniz diz çökeceksiniz. yirmi dört yıldır sizi seçtiler, bir teşekkür etmediniz, bir kere seçmediler, burnundan getiriyorsunuz. Seçme haklarını ellerinden alıyorsunuz. Seçtikleri belediye başkanlarını alıyorsunuz. Geleceğin cumhurbaşkanını hapse atıyorsunuz. Bu tarihin önemli bir kırılma noktasıdır. Bundan sonraki süreçte de herkes ayağını denk alsın. Erdoğan'a son sözüm. Eski hocasının, Erbakan Hoca'nın oğlu da iştirak edince çok ağrına gitmiş. Tekrar ediyorum. Seni yüzde yirmi dokuzla orada oturtmayacağız Erdoğan. Seni yüzde yirmi dokuzla orada oturtmam. Hiç rahat etme. Aparatlarına güvenme. Etrafındaki şakşakçılara bakma. Birileri altın oyuyor. Birileri kazan kaynatıyor. Birileri sana gaz veriyor. Bir şey olmaz, sen şöyle yaparsın, böyle yaparsın diye. Senden büyük millet var. Milletin dediği olacak. Biz millet ne derse oradayız. Soru varsa cevaplayalım arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.